Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu, Pangrati'deyiz. Gelin, burası biraz önce göstermiş olduğum evin yan tarafında başka bir daire. Buranın sahibi bir inşaat şirketi ve evleri alıp renove edip satıyorlar. Bu alım satım esnasında renovasyon maliyeti ve üstüne de bir kar koyuyorlar. Yani bunu bütün videolarımda söyledim. Bazı müşterilerimiz böyle evler almak istiyor. Bazıları kendisi yapmak istiyor. Renove edilmiş evlerin içinde renovasyon masrafı artı o katma değer de var. Bu gizli bir şey değil. Herkes her zaman söylüyorum. Burası 74 metrekare. Şu anda yapılan, daha bitmemiş bir yer. Bir önceki videomdaki gibi olacak evimiz. Burası bir oda, 1+1. Bir de ufak bir ofis odası var. Pangrati'deyiz. Burası 800, burası 800 euro, 800 euro kira alır bittiği zaman. Burası daha aydınlık diğer evden. Şurası girişi. Şuraya mutfak girecek anladığım kadarıyla. Aydınlık bir ev, karanlık bir ev değil, çift cepheli. Bu taraf yatak odası. Yatak şöyle, karşı tarafta televizyon, burası da balkon. Gardırop nerede konacak bilmiyorum. Burası bir ofis, kör bir oda. Ben olsaydım açardım. Karanlık yerlerden ben hoşlanmıyorum. Burası banyo, WC ve banyo. Nasıl olacağını tahmin edebiliyorum ama şu anda bir şey göstermemiz mümkün değil. Burası da arka taraf. Arka taraftaki oda, balkonu var, çift cepheli. Buyurun siz gelin. Burası sessiz. Pangrati, klasik Pangrati. Bugün bayağı bir ev gezeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.